Arkadaşlar merhabalar. Profesör Doktor Oytun Erbaş'la birlikte Ne Var Ne Yok programına katıldık. Ama Türker Akıncı kardeşimiz e, saat on iki civarında rahatsızlandı, ateşlendi. Dolayısıyla programı yarıda kesmek zorunda kaldık. Ama yarıda dememe bakmayın, program burada devam edecek. Oytun Hoca ile birlikteyiz ve önemli kaldığımız yerden devam etmek istiyoruz. Starlink projesinde kalmıştık hocam. Yani çok enteresan şeyler söylediniz. Elon Musk'ın biliyorsunuz bir Starlink projesi var ve e, şimdiye kadar altı bin beş yüz uyduyu göndermişler. Başımızın üstünde ne olduğunu bilmiyoruz. Yani e, siz çok önemli sonuçlarından bahsettiniz. Özellikle elektromanyetik dalgalar, insan beyni üzerindeki etkileri, hastalıklar, beş G, altı G, birazdan altı G ile ilgili çok ilginç bir soru soracağım. Ama öncelikle bu Starlink projeleri insan beyni üzerinden, beden üzerinde neler yapabiliyor hocam?
Ya Starlink, şimdi sen dedin ya işte altı G, işte yedi G, bu elektromanyetik dalga söyledik ya. Şimdi yıllar önce bin dokuz yüz altmışlarda yetmişlerde e, insanlarda elektromanyetik dalgalar arttıkça, hatırlıyor musunuz? O zaman da yüksek gerilim hatları çıktı, şurada trafolar arttıkça işte şunlar ortaya çıkmaya başladı.
Evet.
İşte yorgunluk, halsizlik, kendini toparlayamama. Sonra yapılan çalışmalar ne söylendi? Dedi ki kardeşim trafoların o bölgelerde lösemi fazla. Lenf kanserleri, lenfomalar fazla dendi. Sonra ne ortaya çıktı? Kemik erimesi fazla olduğu ortaya çıktı. Saç dökülmesi olduğu ortaya çıktı. Sonra bunlar olurken millet şuna demeye başladı. Ya tepemizde yüksek gerilim hatları var. Yer altına indi, yer altına daha çok etkileniyor derken adam tepemize işte altı bin dört yüz seksen altı tane elektromanyetik zehiri çaktı. Ve bu dünyayı zehirleyen bir şey. Neden? Elektromanyetik zehir bu şimdi. Mesela biz hep söylüyoruz. E, baz istasyonu beyin tümörü yapıyor mu? E, yapıyor kardeşim. Baz istasyonu, evin üstünde baz istasyonu var. Sen orada elektromanyetik dalga yiyorsun. Ya cep telefonu bile aynı şekilde tehlikeli. Biz diyoruz ki günde dört saat, beş saatten fazla aktif cep telefonu kulağa yaslamak baş belası. Ya sperm sayısını azaltıyor ya. Daha ne diyeyim ben ya? Hani, hani bunu daha ne olabilir? Sperm sayısını azaltan, o e, şeyi, e, erkekliği öldüren bir şeyin tepesine konması senin. Daha ne diyeyim ben şimdi? Yarın bana biri diyecek ki e hocam bu sperm sayısını azaltıyor, yumurta sayısını azaltıyor, azaltıyor. Kemik erimesi yapar, yapar kardeşim. Diş çürümesi yapar, yapar kardeşim.
Bu beden üzerindeki zararlar hocam. Bir de şöyle bir şey söyleniyor. Şimdi Starlink uyduları ya da işte efendim beş G vesaire filan, bunlarla insan beynini kontrol altına alma, insan beynini yönlendirme gibi bir şey olabilir mi?
Evet, evet. Olmaz mı? Bir kere çok rahat beyin karışıklığı yapabilirsiniz. Hani şu fog brain diyorlar ya, hani sisli beyin. O sisli beyin birebir olur bununla. Yani kendini toparlayamama, uykulu bir durum, karar verememe. Hepsini yaparsınız. Başka ne yaparsınız peki? Eğer yarın e, kafaya çip takacaksın ya, bütün insanları kapatabilirsiniz. Çipli insanları ya da bütün insanlara nöbet geçirebilirsiniz. Saldırganlık oluşturabilirsiniz.
Yani çipli insanlara. Ama şu anda çipsiz durumdayken sadece karar vermede sorunlar, ondan sonra sisli beyin gibi durumlar yaratırsınız. Yani insanları belli bir noktaya yönlendiremezsiniz. Peki insan çıldırtabilir misiniz? Çıldırtabilirsin. Bak o olur. Yani sisli beyin, çıldırma. Hani genel şeyler. Ama dalgalar.
Elektromanyetik dalgalarla.
Ama gidip insanlar gidip kendini şey yapmaz. Belli bir noktaya gidip belli isyana çıkarttıramazsınız. Ama çıldırtabilirsiniz. Yani insanları eşiğine getirebilirsiniz. Yani şöyle bir şey yaparsınız. İnsanlar öyle bir çılgınlık eşiğine gelir ki siz artık bir ateşlemeyle iç savaş. Bir ateşlemeyle başka bir ülkeye sıkıntı, bir ateşlemeyle insanların evde birbirini katletmesi, öldürme sağlayabilirsiniz. Ama bir dürtü gerekir orada. Ama insanların eşiğini bir yere getirebilirsiniz bununla. Neyle? Elektromanyetik dalgayla.
Şimdi herkesin evinde Wi-Fi cihazı var hocam.
Var.
Bunlar zararlı mı gerçekten?
Evet zararlı. Kapatın desen ne olacak? Tepende beş G var.
beş G var.
Ha yani bitti o şimdi. Kapatın ne? Alt komşu Wi-Fi, üst komşu Wi-Fi, yan komşu Wi-Fi. Peki bu Wi-Fi ne yapıyor? Wi-Fi yazılımları sonar gibi çalışıyor, ultrason. Veriyor dalgayı, elektromanyetik dalgayı, bir de okuyor onu geriye. Bu sefer senin evde nereye gidiyorsun? Tuvalete kaç defa gidiyorsun? İlaç alıyor musun? Yutuyor musun? Kalbin kaç atıyor biliyor.
Ondan tespit edebiliyorlar.
Hepsini biliyor şu anda senin. Senin kalbin, mesela kalbin hızlandı, ha, heyecanlanmış diyor. Peki evdeki insanlar ne yaptığını biliyor mu? Ultrason biliyor. Yani şu anda evde sen ne yapıyorsun? Uyuyor musun? Kalktın mı? Ne yapıyor? Kapıyı mı açıyor? Kapat, çocuklarla berabersin. Kaç saat muhabbet ediyorsun? Hepsini biliyor Wi-Fi şu anda.
Hocam şimdi beş G'den bahsediyoruz.
Evet.
Aynı zamanda beş G henüz birçok ülkede faaliyete girmedi. Fakat yakında bütün ülkeler beş G, beş G'ye geçecek. Şimdi ne internet, e, nesnelerin interneti diye bir kavram ortaya attılar ki bu da şu demek. Yani bütün elektronik eşyaları, cihazları birbirine entegre etmek. beş G ve aynı zamanda da nes-, internet, nesnelerin interneti. Şimdi bir de altı G üzerinde çalışıyorlar ki altyapısı bitmek üzere insanı makinalaştırma, makinayı insansızla, insanlaştırma, yani transhümanizm dediğimiz şey esasında. Şimdi altı G ile insanlar alıcı verici durumuna getirecek. Sizin dediğiniz gibi işte bir cihaz takılabilir. İlla buna çip demek gerekmiyor. Herhangi bir cihazla insanlar bildiğiniz alıcı verici durumuna getirir. Şimdi dünya, dünyada CRISPR teknolojisini düşünüyoruz vesaire filan. Nasıl bir insanlık tasarlıyorlar? Yani altı G ile insanları resmen alıcı verici durumuna getirmek ve insanları uydudan takip etme dönemine mi gireceğiz? Yani bize bir elektronik kod verilip ya insanlar bakın nerede olduğunuzu biliyoruz mu diyecekler.
Şimdi bana bir şey dedirteceksin. Ya sen dur şimdi.
Aman demeyin, kapatmasınlar hocam.
Ulan senin evde kullandığın ee, şu elektromanyetik olarak her şeyi ısıtan alet ne?
Fırını mı diyorsunuz?
Ne fırını?
Da, mikrodalga fırını.
Mikrodalga fırını değil mi? Mikrodalga fırını nasıl ısıtıyor her şeyi biliyor musun sen? Titreştiriyor. Yani suyu titreştiriyor, yağı titreştiriyor. Mikrodalga fırının bir özelliği var hatırlarsan. Hiç dışını ısıtmadan içini ısıtabilirsin. Hiç içini ısıtmadan dışını ısıtabilirsin. Nereye istiyorsan. Titreştirerek. Doğru mu bu?
Evet.
Ulan yarın tepende beş G uyduları var. Bu beş G uydularıyla sen senin içindeki suyu kaynatabilir misin? Kaynatabilirsin. Denizleri kaynatabilir misin? Kaynatabilirsin. Saçma sapan doğal olaylar yaratabilir misin? Yaratabilirsin. İnsanların hepsini öldürebilir misin? Öldürebilirsin. Ağaçları yok edebilir misin? Edersin. O öyle bir tehlikeli bir şey ki o elektromanyetik. Çünkü orada rezonansa geçirecek. Bak, tek aletle bir şey yapamazsın. Ama on bin alet yan yana geldi mi rezone edersin. Rezonansa geçti mi mikrodalga gibi kaynarız ortalıkta. Onun için çok tehlikeli bir proje esasında. Yani insanları tamamen tepesinde şu anda bir silahla yaşıyoruz. Ve bu bir insanlık silahı.
Tam da onu soracağım. Yani demek ki esasında bu bir silah.
Silah tabii ki. Senin tepene bu silah koydu ama ne diye koydu bunu? altı G yapacağım, daha hızlı iletişim kuracağım diye koydu. Yani sana bir şey vaat etti. Millet de diyor ki
Bedenlerin interneti diyorlar. Bedenlerin interneti.
şimdi bir dakika, senin vücudunda sodyum var mı? Klor var mı? Bakır var mı? Hepsinin bir titreşim frekansı var. Peki o titreşim frekansını ben değiştirirsem senin bütün hücrelerin yapısını değiştirebilir miyim? Değiştirebilirim. Mesela şunu derim ben. Bana vergi ödemezseniz şunu yapacağım, bunu yapacağım diyebilirim. Yani sen tepende bir mitokondri zehri taşıyorsun şu anda. Yani seni şu anda bütün insanları yerinden kalkamayacak hale getirebilirler. Yorgun, halsiz, bitki hale getirebilirler.
Peki bir şey soracağım hocam. Siz bu kadar laboratuvar ortamında çalışıyorsunuz ve genetik konusunda da çalışıyorsunuz. Yani şimdi insan, doğal insan daha doğrusu e, biyolojik insan her geçen sürede değiştiriliyor.
Evet.
Yani efendim işte e, üç, üç D yazılım sayesinde insanlara e, belli organlar takılıyor. CRISPR teknolojisiyle siz hep dersiniz kes, kopyala, yapıştır yapılıyor vesaire filan. Peki insanlık nereye gidiyor? Ben nasıl mesela iki bin otuz yılında nasıl bir insanlık, nasıl bir e, insan bekliyorsunuz?
Ya sen bir şey sana söyleyeyim. Ya bir dakika. Şimdi bak. Bir cümle geçti zamanında.
Evet.
İnsan genomunun yüzde kırkı virüs.
Evet.
Yani bize virüsler gen aktarmışlar. Bunlar hemen bunu öğrendi. Dediler ki biz bunları bir M R N A'ya sokalım. Bugün hayır.
Fazla girmeyelim o konuya. Evet. Evet.
Spike protein şu anda bütün D N A'lara işlenmiştir.
Evet.
Bu bir transhumanizmdir. Peki spike protein nedir? Spike protein insanları değiştirir. Daha saldırgan, uyumsuz, garip, evde yatan, garip insan topluluğu oluşturur. Şu anda insana beyni hacklenmiştir. Konuyu kapat. Bunu bil bir kere.
Şu anda hacklendi mi?
Hacklendi. Spike tabii.
İnsan beyni.
Tam altı milyar doz aşı yapıldı insanlara. Bu bir hack'tir. Spike protein gene geçiyor mu? Geçiyor. Ulan geçiyor. O bir gen terapisi o. Sen CRISPR'dan bahsediyorsun. Adam CRISPR var ya. CRISPR çok daha modern. Ulan adam geldi adamın koluna soktu ya.
Bir şey soracağım hocam. Peki bir, şimdi D N A'ya bazı uzmanlar diyor ki D N A'ya işleyemezler. D N A insan, bir, bir dakika.
Kim?
İnsan, insanın şifresi değil mi? Yani biyolojik insanın şifresi.
Evet. Evet.
Bu şifreyi çözmeye mi çalışıyorlar? Yani hani o sıvılardan bağımsız olarak ne yapmak istiyorlar?
Hayır. Senin, hayır. Senin şifreni çözmek değil. Şifreni kirletmek istiyor herif.
Ne yapacak?
Lan neden ki ne yapacak? Senin kir, şu anda sen şifreyi kirlettin mi ne olur biliyor musun? Doğan çocuklar çocuk olmaz. Onlar insan çocuğu değil artık. Ne olacağı belli değil olmaz.
Irkı mı değiştirecek?
Irkı değiştirecek. Sen maymunlaşabilirsin bile ya.
D N A değişirse.
Evet. Sen yarın maymunlaşırsınız ya. Biz maymunlaşırız la.
E, tamam, niye maymun yapsın insanı? Mesela derdi ne?
Neden? E, kontrol etmek için. O ne istiyor biliyor musun? Hiçbir şeye direnmeyen, kafası çalışmayan, I Q'su olmayan. Yani koyun istiyor herkes ya. Denetilebilen insanlar ya.
Ya bunun yerine aptallaştırabilir dediniz işte.
Hadi aptallaştırdı. Bunu bir yandan bu zamanda gıdayla yapmadı mı bunu? Yaptı.
Yapabiliyor.
Dayadı. Yapabilir. Yine yapıyor.
Evet.
Ondan sonra havayla suyla yapmadı mı? Yaptı. Sonra dedi ki ya dedi bunlar küçük yollar yüzde üç beş değişiyor. Biz dediler bunu koluna sokalım dediler ya. Ve soktu gitti ya.
Peki ya bir sürü bilim insanı var.
Evet.
Ya bu bilim insanları çıkıyor televizyonlara diyor ki ya kardeşim sizin bu söyledikleriniz çok...
Bu bilim insan, bu bilim insanları araştırma yaptım sanıyorsunuz? Hayır. Bu bilim insanları çığırtkan. Amerika'daki de böyle, Almanya'daki de böyle. Çünkü bilim insanı etkileyebilirsin. Çünkü bazı dergiler var mesela. O dergilerde yayınlar çıktığı zaman bilim insanı diyor ki tamam abi o dergide çıktıysa oldu diyor. Peki karşı bilim insanları yaptıkları talep görüyor mu? Hayır, basmıyor dergi. Bir dakika diyor kardeşim. Hayır diyor, bunu ben basmam diyor. Neden basmam diyor sence? Bu çünkü diyor bazı şeylere aykırı diyor, bunu basamam diyor. Çünkü özel bir design var. Özel bir ne var? Küresel bir yapılanma güç var. Bu medyada içinde var, sağlık politikalarında içinde var, her şey içinde var.
Şimdi bir yere daha geldik, o da şu. Biliyorsun yani Dünya Sağlık Örgütü ikinci kez e, maymun çiçeği virüsünü küresel acil durum ilan etti. Ama e, bir dakika, birincisinde bir şey olmadı, kendiliğinden kapandı.
Ben sana söyleyeyim mi? Evet. Ya
Hiç kimse sorgulamadı. Şimdi ikinci defa etti, kaybolup gitti. Bakıyoruz ekranlara artık kimse çıkmıyor. Ne oldu?
çünkü neden? Şu anda virüsü yaymaya bir deney yaptı. İmal edilen virüs çok yayılmadı.
Başaramadılar.
Çünkü bulaşıcı değil.
Başaramadı.
Şimdi ne geliyor? Bu dün, dün yedi yüz elli kişi virüsten öldü.
Tam onu soracağım.
Nerede? Demokratik Kongo'da.
Hangi virüs?
Maymun çiçeğinden.
Yani o zaman devam ediyor. Yayın
Devam ediyor. Ama niye devam ediyor? Laboratuvarda sürekli şuna bakıyor.
farklı denemeler yapıyor.
İnsandan insana yayılabilecek en iyi tipi bulmaya çalışıyor. Yani çünkü insan deney yapıyorlar ya. Bu maymun çiçeği bugünün konusu değil. Biz bunu yarın da konuşacağız, öbür gün de konuşacağız, öbür yılda konuşacağız, kuş gribini konuşacağız. Al Batı Nil.
Konuşmaya başladık. Doğu at ensefaliti yüzde otuz ölümcül. Ben hatırlıyor musun, sana bir sivrisinek yapmıştık.
Evet, orada açık bir şekilde
Bak size bugünden söylüyorum ben size. Öbür seneden itibaren havaların ısınmasını bahane ederek, küresel ısınmayı bahane ederek milyonlarca sivrisineğin orada burada başa bela olduğunu, sivrisinekten çıkan hastalıkların yayıldığını, tropikal hastalıkların yayıldığını göreceksiniz.
salacak.
Onun için şimdiden bu yazı kışın bütün eve adam gibi şey taktırın. Sineklik taktırın. Bunu yapın. Yapmazsanız diyecekler ki orada beş kişi ölmüş, orada yirmi kişi, orada yüz kişi ölmüş. Sivrisinek hastalıkları her yere yayılacak.
Hocam zaten bazı uzmanlar da sizin dediğiniz gibi değerlendiriyor. Şöyle diyorlar ki bu maymun çiçek virüsü yeterince yayılmadı.
Evet.
Tüm uğraşmalar çalışılıyor, çalışılıyor.
Çalışılıyor, çalışılıyor. Hala çalışılıyor. Çal- yayılacak, başaracaklar.
Ama ama diyorlar bunun başarılı olma şansı diğerlerine göre az.
Değil, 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 değil.
Kuş gribi ve değil mi?
Çünkü bu bir deneme. Yarın bu deneme öyle bir noktaya gelir ki, biliyorsun her şey denemedir hayatta. Tam bulaşılabilecek hale gelir. Çünkü, çünkü Demokratik Kongo'da şu anda hem vaka artıyor hem ölüm artıyor. Yarın buradan bir çıkar yine. Yani artık şunu bekleyin. Hocam artık bir tane virüs görmeyeceğiz. Diyeceğiz ki dünyanın bir kısmında kuş gribi varmış. Bir kısmında maymun. Bir kısmında Batı Nil. Bir kısmında at ensefaliti. Bir kısmında kuduz. Bir kısmında sıtma. Bunlar her yerde böyle şey olacak. Yani ortalık eş zamanlı.
Eş zamanlı olarak.
H I V patladı. İşte sihir şöyle oldu. Bak geçenlerde bir virüs vardı. Köpeklerin gençlik virüsü var bizim. Köpeklerde gençlik hastalığı yapar.
Evet evet.
Distemper.
Kedilerde de var.
He, bu distemper gitmiş saçma sapan kunduzları atlamış. Kunduzlar da böyle e, gitmiş orada burada e, dişlerini gösterip onu bunu ısırmaya çalışmışlar. Buna şimdi diyorlar ki kunduz kuduzu. Ulan nereden çıktı bu? Yoktu bunlar. Çünkü bunlar doğaya salınıyor şu anda. Şu anda dünya üstünde on bin tane biyolojik laboratuvar aktif virüs salıyor. Virüs çalışıyor. Amaç tek. Pislik oluşturmak. Yani kendini şeytana satmış insanlar bunlar.
Hocam son soru şu. Ee, diyecektim şununla bitirelim. Yani bu kadar şey anlatıyoruz. Bu olacak, şu olacak. Peki insanlar ne gibi tedbir alabilir? Mesela ya ben korktum arkadaş. Yani hiç mi çaresi yok? Biz çaresiz miyiz? Ne gibi devletler ya da bireyler ne gibi tedbir alabilir?
Devlet devlet acilen biyolojik, sen yıllardan beri söylüyorsun, biyolojik istihbarat, biyolojik tesisler kurmalı ve bu tesislerde acilen antikor çalışmaları yapılmalı.
Bunu söyleyip bitirelim hocam.
Yani halkımıza aşı değil bakın, hazır antikor verme. Çünkü aşı da yapılıyor.
Bağışıklık sistemini güçlendirmek.
Bağışıklık sistemini güçlendirme, antikor çalışmaları, monoklonaller yapılmalı. Şu anda Hindistan'da ve Pakistan'da açılan Bill Gates'in M R N A aşı fabrikası kaç tane biliyor musun? dört yüz elli beş yüzü buldu.
Onlar çalışıyor ama onlara gerek kalmadan biz bağışıklık sistemimizi güçlendirmeliyiz.
Çalışıyor. Aynen öyle. Şu, bak şu bu ama M R N A aşılarını küresel bir politika yapıp Bu kadar virüs yayılıyor diye gelir sana kolluk kuvvetine yaptırırsa ben acırım.
Hocam, Şimdi tabii zorla kimse kimseye yaptırmasın. Bu konuyla ilgili de hocam bu konuyla ilgili de biliyorsunuz işte yasakları biliyoruz.
Yapar. Yapar.
O fazla da giremiyoruz. O yüzden evet e, değerli dostlar tabii ki gönül ister ki Oytun Hoca'yla sansürsüz her şeyi konuşalım. Ama bu tür mecralarda belli sansürler oluyor. O yüzden bazı şeyleri sansürlüyoruz.
Ah, ah.
Hocam ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ederim.
Biz bazı, biz bazı şeyleri söyleseydik söylemeyelim ama insanlar bunları yaşayacaklar.
İnşallah.
Biz söylememize gerek yok.
Evet. Maalesef.
Yani gelecekte evlere Faraday kafesi yaptıracağız. Bir de çok sakin şehir dışlarında yaşamaya başlayacağız.
Faraday kafesi dediğiniz işte elektromanyetik.
Yani dört, dört duvarı aynı şey gibi, e, asansör gibi bir tel kafes yaptırmak. Bir odayı yaptıracağım ben mesela.
Niye ama niye?
Çünkü elektromanyetik beş G'den korunmanın tek yolu Faraday kafesleridir.
Çok teşekkür ederim hocam.
Ben teşekkür ederim.
Bir dahaki sohbette, analizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.